Görüyor musun? Kaçırma bunu. Hadi.
Ya, ya Kemal amca bir şeyler yapsana.
Ne Kemal amcası ya? Ne yapayım ben? Görmüyor musun? E, İkisi de çatlak.
Ee, bir dakika, bir dakika. Ee, siz çekseniz hani şöyle hep beraber bir selfie yapsak.
Olmaz. Efendim Meltem Hanım. Burada. Vereyim. Hı hı.
Efendim kızım.
Babacığım nasılsın? Biraz daha iyi misin bugün?
İyiyim kızım, iyiyim. Ee, Selçuk bize çok iyi bakıyor. Ha bu arada sevgilisiyle de tanıştık.
Ya baba fotoğraf göndersene.
Ah yavrum. Olsa dükkan senin.
Peki ne zaman geliyorsunuz?
E, yavrum sabahleyin doktor görüyor. E, biz de yola çıkıyoruz.
İyi tamam süper. O zaman sen yarın direkt bize gel. Ben bakarım sana.
Tamam yavrum, merak etme. Hoşça kal.
Bitti mi?
Bitti.
Ee, bu durumda hadi bize müsaade.
Nereye?
E, arkadaşlarla yemeğe gidiyoruz.
E, kalamar ne olacak?
Kolay. Afiyet olsun.
Aa sen Selçuk. Ne, ne yapıyorsun sen ya? Kalamar. Kalamar, kalamarı ben tek başıma yiyemem ki.
Ben yedireyim size Kemal amca.
Heh. Sağ ol canım.
Rica ederim.
Ee, ya benim de canım çok çekti.
Size de yediririm.
Ya harika bir insansınız. Melek gibisiniz. Gerçi Selçuk Bey de melek gibidir. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş.
Arkadaşlar, mezuniyet yılına gelmiş her kız öğrencinin korkulu rüyası nedir? Tabii ki de ben mezuniyette ne giyeceğim? Ben de bunu düşünürken Meltem abla çok güzel elbiseler getirtmiş bana. Hatta işte böyle koltuğa falan sermişler. Hepsini denedim. Yani birçoğunu denedim ama hiçbiri olmadı. Neden mi? Çok basit. Bütün renkler kapılmış, bütün modeller seçilmiş. Bizim sınıfta yirmi küsür kişi var. E yan sınıfla beraber de yaklaşık mezun olan kız sayısı kırk ikiye falan çıkıyor. kırk iki mezun olan kız demek kırk iki farklı renk, kırk iki farklı model. Hani o kadar kısıtlanıyoruz ki elbisemi seçemiyorum. Hem elbiseyi çok beğeneceğim hem de benim dışındaki kırk bir kızla pişti olmaması gerekiyor. Bence bu imkansız. Hani ben o mezuniyet balosuna gidemem. O gece evde tek başıma şurada otururum daha iyi.
Ben geldim.
Hoş geldin. Bir gün kırılacak burası. Neyse tam çıkıyordum ben.
Nereye?
Kuaföre gidiyorum.
Niye ki? Saçların gayet güzel.
Kuaföre bir tek saç için mi gidilir Haluk?
Ya ne için gidilir?
Manikür, pedikür, boya, işte daha sayayım mı?
Aa. Vallahi sizin işiniz de bayağı zor ha.
Tamam neyse yani. Bir şey söyleyeceğim, sen de gelsene.
Nereye?
Kuaföre, manikür, pediküre.
Ben taş fırın erkeği böyle leğene koyacağım ayaklarımı, ellerimi de böyle yapacağım.
Ha. Ay ne var, ne var, ne var ya?
Ya hadi ya.
Bak büyük konuşma. Bir gün gelirsin, herkes yaptırıyor.
Tabii tabii tabii.
Gidiyorum ben.
İyi hadi git.
Şunu atma.
Ya alışmışım kızım.
Aa, ne diyorsunuz? Orçun mu yazmış bunu? Tamam, tamam. Siz hiç merak etmeyin, ben yapacağımı biliyorum. Kusura bakmayın. Teşekkür ederim.
Ne oldu Gönül?
Ne olacak? İnternet bundan sonra yok Orçun'a. Cep telefonunu da alıyoruz elinden. Orçun, gelir misin bir dakika buraya?
Ya bir sakin olur musun hayatım? Allah aşkına bir dakika dur, ne oluyor ya?
Sakin falan olamam ben, bir dakika.
Ne oldu anne?
Ne oldu anne? Cep telefonun nerede?
Burada.
Hı, ver onu bana. Tuna interneti kapa. yirmi dört saat telefon yok sana. Merve'ye de söyle sakın, sakın cep telefonunu Orçun'a vermesin ha. Onunkini de alırım. Ay senin yüzünden Lara'nın annesiyle birbirimize gireceğiz oğlum.
Olay şu. Orçun Lara'ya eski usul bir mail atıyor. Düşünüyor ki mail eski bir iletişim şekli falan. Ama Lara'nın annesi ajan gibi olduğu için tabii ki maili de görüyor ve sonra Gönül ablayı arıyor ve iki evde de sıkı önlemler alıyorlar. Orçun'un telefonu yok, interneti yok. Durum gerçekten vahim. Açıkçası kardeşim çok kötü bir durumda. Lara ile aralarında hiçbir iletişim yok. Dınını. <laughs> İyi insan lafın üstüne gelirmiş.
Merve ne yapacağım ben ya?
Ne yapacaksın sen ya?
Ya İnternetim yok, telefonum yok.
Haluk amca ne dedi? Akıllı telefonlarınız olmadan da yaşamayı öğreneceksiniz.
İyi de nasıl yapacağım ben o işi?
Mektup yaz. İnsanlar internetten önce mektup yazıyormuş.
Peki ben o mektubu nasıl vereceğim Lara'ya?
Ben veririm ya, dert etme.
E, senin de başın belaya girmesin.
Yok bana bir şey olmaz. Yani telefonunu verme dediler, mektuptan bahsetmiyor.
İyi de ben hayatımda hiç mektup yazmadım ki.
İnternette araştır diyeceğim ama internete giremiyorsun değil mi?
Dalga geçme ya.
Haluk amcaya sor.
O bilir mi ki?
Nasıl bilmesin, adam mektup çağında yaşıyor.
Hı.
Teyze. Bak ne yazıyor. Evde pratik cilt bakımı tarifleri. Yapalım mı ne dersin?
Hatice saçmalama.
Ama gençleştiriyormuş salatalık maskesi.
Olmaz. Birazdan Hüseyin gelir kıyamet kopartır sonra.
Ya daha gelmeyecekmiş onlar. Şükrücüm bana yazdı. Pişti oynuyorlarmış.
Hı.
Ya yapalım mı ne olur hadi. Hadi be teyze.
E, iyi hadi nasıl yapacağız?
Bakayım. Önce diyor salatalıkları ince ince doğrayın. Ondan sonra rendeden bir güzel geçirin.
Haluk amca durum çok kötü. Her şeyimi elimden aldılar. Cep telefonu yok, internet yok. Lara ile iletişimim kesik.
E al benimkini kullan.
Ya olmaz. Lara'nın başı belaya girer.
Ne yapacaksın peki?
Mektup yazacağız.
Yazacağız derken kim yazacak?
Senle ben.
Ben aşk mektubu yazacağım.
Evet.
Ana. Emin misin?
Evet.
Ee, bridge bilen var mı? Bridge oynayalım ha.
Yok anam. Sadece okeyde pişti.
Onu da bilmiyormuşuz zaten.
He, bir de tavla biliyorum anacığım.
Aslan oğlum benim.
Sen gel arada sırada bunlara ders ver Kadriye anne.
Akıl verme, çay ver Yakup.
Çay ver Yakup.
Hadi gel sıkıldım.
Mektup yazmadan önce müzik açacaksın. Aç bakalım.
Ee, ne açayım? Katy Perry olur mu?
O ne oğlum? Adam gibi şeyler aç. Mesela Ümit Besen Okul Yolu. Madem yapacaksın adabıyla yap. Evet. Şimdi başlayalım yazmaya.
Ee, bilgisayarda yazsam, printout alsam.
Oğlum ne printi? Aşk mektubu.